Tekrardan merhaba. Sıradaki parçamızın ismi Ahmet Kaya'dan Kendine İyi Bak olacak. Parçamızı ikiye bölerek çalışacağız. İlk yarısını e, önce yavaş solfej yapacağım. Aynı yeri sonra daha hızlı solfejini yapacağım. İkinci yarıyı da aynı şekilde hem yavaş hem hızlı solfejleyip parçamızı bitireceğiz. İlk yarının yavaş solfejine başlıyorum. Re, re, do, si, do, re, si, do, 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 re, do, si, la. Re, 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 do, si, do, re, si, do, la, la, si, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la dedikten sonra buradaki solümüzü la'nın hemen yanındaki solden alacağız. La, sol hemen la'nın yanında. Tekrar dönüyorum burayı. Si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do. Burada e, röpriz olduğu için ilk e, re, re, do dediğimiz kısmı tekrar dönüyoruz. Re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 la deyip ilk yarımızı bitiriyoruz. Şimdi bu kısmın daha ritimli solfejini yapayım. Re, re, do, si, do, re, si, do, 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 re, do, si, la. Re, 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 do, si, do, re, si, do, la, la, si, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 la. Şimdi ikinci kısma başlıyoruz. Re, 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 do, es, si, re, si, do, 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 re, do, si, la. Re, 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 do, si, do, re, si, do, la, la, si, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, Es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do. Burada röpriz var yine ilk kısımda. Re, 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 do dediğimiz kısma tekrar dönüyoruz. Re, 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 do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, si, do, la, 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 re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do, re. Burada da tekrar röpriz var. Re, re, do dediğimiz kısma dönüyoruz. Re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 la. Böylelikle parçamızın bütün e, tamamı çıkmış oluyor. Şimdi tekrar bu son kısmın daha hızlı, daha ritimli bir solfejini yapıp öyle bitirelim parçamızı.
Re, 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 do, es, si, re, si, do, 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 re, do, si, la, re, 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 do, si, do, re, si, do, la, la, si, si, do, re, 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 do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do, re, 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 do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 si, si, do, re, re, do, si, do, re, mi, es, do, re, do, si, la, si, do, si, do, si, la, sol, la, si, do, la, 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 la.
Deyip parçamızı da bitirmiş oluyoruz. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.